Yeşilyurt, Malatya'nın yeni yüzü, 300 bine yaklaşan nüfusu, 82 mahallesiyle Malatya'nın büyümeye, gelişmeye en açık bölgesi Yeni Yeşilyurt. 6360 sayılı kanunla Malatya Büyükşehir statüsü kazandı. 30 Mart yerel seçimlerinden sonra Gündüzbey, Yakınca, Topsöğüt, Şahnahan, Dilek, Bostanbaşı belde belediyeleri ile Yeşilyurt ilçesinin birleşmesi sonucunda bugünkü sınırları çizilen Yeşilyurt Merkez İlçesi, kuzeyde Karakaya Baraj Gölü'nden güneyde Çat Baraj Gölü'ne, batıda Yazıhan, Akçadağ ve Doğanşehir'den doğuda Battalgazi'ye uzanan alanı içine alır. Şehirler arası otobüs terminali, tren garı ve organize sanayi bölgeleri Yeşilyurt'tadır. Kaptaj, bir benzeri de Hollanda'da bulunan Malatya'nın ana içme suyu kaynağı Yeşilyurt sınırlarındadır. Başta kiraz ve kayısı olmak üzere çeşit çeşit meyve bahçeleri, mesire ve doğal gezinti alanlarıyla sakinlerine huzur, ziyaretçilerine heyecan verir Yeşilyurt'un doğası. 30 Mart yerel seçimlerinden sonra sistemli, hızlı bir çalışmayla Yeşilyurt'un çehresi değişmeye başladı. Temizlikten sağlığa, kültürden eğitime, sosyal yardımlaşmadan turizme, imardan çevreye Yeşilyurt yeniden imar ediliyor. Bugüne kadar görev yapan AK Parti hükümetleri sadece bir devleti, bir siyaseti, bir otoriteyi tesis etmek üzere değil, yeni bir medeniyet ihyası için ayağa kalkmış ve yeni bir yola koyulmuştur. Yeşilyurt yeni dönemde kamu kurumları ve sivil toplum örgütleriyle uyumlu, koordineli ve istişareye büyük bir önem vererek çalışmalar ortaya koymak suretiyle yeni Türkiye yolunda yeni Yeşilyurt'u marka haline getirecektir. Yeşilyurt'un yeşilini korumayı bir ideal, bir hedef olarak görmüyoruz. Öncelikle görevlerimiz arasında görüyor ve bu doğrultuda hizmetler üretiyoruz. Ülkemizde temel bir ihtiyaç olan yeşil alanlarımızı Yeşilyurt sınırları içerisinde artıracağız. Süreçte en önemli nokta Yeşilyurt'un imarıdır. İmarla ilgili çalışmaları çok net bir şekilde oluşturuyoruz. Doğal güzelliği ve yeşil alanlarıyla turizm bölgesi, sanayisiyle doğunun batıya açılan kapısı Yeşilyurt'un mutlaka korunması gereken bir parçası olan Beylerderesi Vadimizi, doğal dokusuna uygun bir yaklaşımla ıslah edip bir cazibe merkezi haline getireceğiz. Yeşilyurt Belediyesi, ilçeyi aynı zamanda bir kültür bölgesi yapma yolunda yatırımlarını sürdürüyor. Sabırsızlıkla temelini atmayı beklediğimiz Seyir Kulesi, Bostanbaşı Kanal Projesi gibi birçok proje hayata geçmek için gün sayıyor.
5 ayrı noktada yeşil konak açarak yüzlerce öğrenciye hem derslere yardımcı hem de sanatsal kurslar vermeye başladı. Yeşilyurt'taki ilkokullarda okuyan 5001. sınıf öğrencisine satranç takımı dağıtarak çocukların zeka gelişimlerine katkıda bulundu. Kadın Yaşam ve Spor Merkezi tamamlanarak hizmete başladı. Asfaltlama ve kilit taşı uygulamalarını ara vermeden devam eden Yeşilyurt Belediyesi, genişlettiği araç filosuyla hızlı bir şekilde ilçenin tüm mahallelerine hizmet götürüyor. Temiz kent, temiz toplum sloganıyla yoluna devam eden Yeşilyurt Belediyesi, bölgesinde bir ilki gerçekleştirerek çöp konteynerlarını yer altına alıyor. Yeşilyurt Belediyesi yine yerinde ayrıştırarak geri dönüşüme katkı sağlamak amacıyla Çerçöp projesini başlattı. 30 günde 30 park projesiyle her gün yeni bir parkın temelini atan Yeşilyurt Belediyesi 12 parkın açılışını gerçekleştirdi. Baharla birlikte 30 parkı hizmete sunacak. Büyük bir tempoda yeşil alanlarla ilgili çalışmalarını tam gaz devam ettiriyor. Ramazan ayında verdiği sokak iftarları, Muharrem ayında verdiği iftar ve yaptığı aşure ikramlarıyla beğeni toplayan Yeşilyurt Belediyesi böylece kardeşliğe ve kaynaşmaya da vesile oldu. Sosyal yardımlaşma alanında da çalışan Yeşilyurt Belediyesi gezici ekipleriyle yerinde inceleme yaparak yardıma muhtaç hemşerilerini tespite çalışmakta ve gerekli yardım organizasyonunu yapmaktadır. Belediyecilik yönetiminde insan ve hizmet odaklı bir yönetim anlayışıyla hareket eden Başkan Polat, belediyeyi salt bir idari yapı ve teknik aygıt olarak değil, yönetişimin kurumsallaşması, vatandaşın güçlendirilmesi ve yönetime katılması, saydamlık ve hesap verebilirliğin artırılmasının bir aracı olarak görüyor. Biz yeni Türkiye yolunda gelecek nesillere bırakacağımız yeni Yeşilyurt'u inşa edecek olan büyük bir takımız. Bizim merkezimizde adalet var, ahlak var. Bizim zaman kaybetmeye tahammülümüz yok. Biz yeniliklere açığız. Biz her an dinamik, her zeminde işlevsel bir anlayışa sahibiz. Biz yeni Yeşilyurt'u hep birlikte kuracağız.